Geldik arkadaşlar nereye? Meclisin bilgi edinme ve denetim yollarına. Önce bir isimlerini hatırlayalım. Yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması ve meclis soruşturması. Bir de ne vardı? Öncesinde gen soru vardı ama 2017 ile beraber gen soru ne oldu? Kalktı. Artık öyle bir denetim yolunuz yok. Şimdi yazılı soru nedir? Genel görüşme nedir? Meclis araştırması nedir? Özellikle KPSS vatandaşlık için söylüyorum. Yani böyle bir soru geldiğinde zaten tanımdan ne yapıyorsunuz? Rahatlıkla bunları bulabiliyorsunuz. Yani zaten kendi ne yapacak mutlaka belli edecek. Şöyle biz ne olur ne olmaz diye çıtayı da böyle arttırarak ne yapacağız tabii ki? Bakacağız. Şimdi yazılı soru konusunda olay şu. Milletvekillerinden herhangi biri, bir tane vekil, yani bir tanesi yetiyor işte. Bir tane vekil gidip ne yapar? Gidip önerge verebilir. Ne önergesi verebilir? Soru soracak. Kime soracak? İşte önemli olan tarafı bu. Soruyu kime soracak? Soruyu Cumhurbaşkanı yardımcılarına veya bakanlara ne yapabilecek? Sorabilecek. Bakın bunun tuzağı Cumhurbaşkanı'dır. Esas olay burada bu. Yazılı soruda sizi avlayacak olan şey Cumhurbaşkanı'dır. Oraya bir de böyle romantik soru yaparsa 1, 2, 3 diye getirir. Buraya Cumhurbaşkanı der, buraya Cumhurbaşkanı yardımcısı der, şuraya bir şey yazar. Hangileri hakkında verilir deyip de Cumhurbaşkanı attığınızda gümlersiniz. Anayasa açıkça yazılı sorunun Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında verilebileceğini ne yapıyor? Söylüyor. Adama tabii soru diye kalkıp da ne yapamazsınız? Böyle herkesin bildiği bir şeyi soru diye ne yapamazsınız? Soramazsınız. Ya da ne bileyim böyle kalkıp da Hazine Bakanı'na, Maliye Bakanı'na kalkıp da ya arkadaş ben şimdi altın mı alayım yoksa arsa yatırımı mı yapayım, ne olacak, faizlere bir şey yapacak mısın diye baştan ne yapamazsınız? Bir soru falan soramazsınız. Yani danışma amacıyla ne yapamazsınız? Soru sormanız mümkün değil. Soracaksın soruyu, alacaksın cevabı. Peki ne kadar süre içinde bana cevap verecekler? Ben o cevabı ne kadar süre içinde alacağım? 15 gün içerisinde alacağım. Hatta bakın en son yapılan orta öğretim KPSS'de de ne yapıldı? Bu gene sorulmuş oldu. Yani bunlar zaten klasiktir bu tip şeyler ama bu kadar. İşte yazılı soru dendiğinizde aklınıza gelsin, bu gelsin. Genel görüşmeye geldiğinizde toplumu, devleti ilgilendiren bir konuda, belli bir konu üzerinde meclisin görüşme yapmasına biz ne ad veriyoruz? Genel görüşme adını veriyoruz. Mesela Allah rahmet eylesin bir kızcağızımız var biliyorsunuz, 8 yaşında Narin. Yani diyecek bir şey yok. Olayları da böyle düşününce neyin ne olduğu hepimizi çok üzdü ve öfkelendirdi. Sonuçta mecliste de ne diyebilirler? Ya arkadaş ne oluyor deyip bak toplumu ilgilendiren bir konu. Bunu ne yapalım, bir görüşelim diyebilirler. İşte kimler böyle bir genel görüşme talebinde bulunabilir? Kimler bunun açılmasını isteyebilir dediğinizde siyasi parti grupları veya en az 20 milletvekili. Yani en az 20 tane milletvekili de bunu isteyebilir. Siyasi parti grupları da bunu isteyebilir. Evet, siyasi parti grubu kurmak için kaç milletvekili lazım zaten? 20. Ama bakın anayasa ayrı ayrı söylüyorsa siz bunu bu şekilde bileceksiniz. Yani şunu yapmayacaksınız. Kalkıp da anayasanın siyasi parti grupları dediği yerde hemen 20 milletvekilini de kendi kendinize katmayacaksınız. Buna geleceğim. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı adaylık konusunda. Şimdi o zaman 20 milletvekili ya da siyasi parti grubu ne yaptı? Önerge verdi. Mecliste tamam derse ne yapacaklar? Genel kuruluna derse bunu görüşecekler ve konu burada kapanacak. Bu siyasi parti grubu ve 20 milletvekili olayı zaten anayasada bile yazmıyor. Nerede yazıyor? Bunlar iç tüzükte yazıyor. Meclis araştırması belli bir konunun bilgi edinmek amacıyla yasama organınca ne yapılması? İncelenmesi. Ne yapıyorlar? Bir araştırma komisyonu kuruyorlar. Ama kurmak için önce hadi bunu yapalım diyeceksin. Kim diyecek bunu? Gene aynı arkadaşlar. Siyasi parti grupları veya en az 20 milletvekilince ne yapılacak? Hadi bir meclis araştırmasını yapalım. Bu süreci başlatalım denecek. Eğer ki onların bu önergesi kabul görecek olursa bir meclis araştırma komisyonu ne yapılacak? Kurulacak. Meclis Araştırma Komisyonu 3 ay içerisinde ne yapar? Raporunu hazırlar. 3 aylık süre yetmedi, bir de 1 aylık gerekiyorsa ek süre alır. O rapor mecliste okunur. Sonrası yok. Ama ne yaptılar? İşte o konuda bilgi edinmiş oldular. İşte bu Narin olayıyla ilgili, bu kızcağızla ilgili ya arkadaş ne olmuş, ne bitmiş, biz bu sadece genel görüşmede kalmasın, bir de araştırma komisyonu kuralım deyip de ne yapılabilir gene? Araştırılabilir. Şimdi devamına geldiğinizde, esas meclis soruşturmasına geldiğinizde, şimdi hemen söyleyeyim. Şu meclis soruşturmasında gördüğünüz ilk ifade yanlış. Bakın buradaki ilk ifade yanlış. Meclis soruşturması ile ilgili şu anda video ders notları kitabınızdaki ilk ifade aslında doğru değil. Ama bunun açıklamasını hemen arkasından, daha sonrasından açıklama olarak zaten orada verdim. Bakın bir hoca olarak benim yapmam gereken sizi sınava en iyi şekilde hazırlamak. O yüzden inisiyatif alıp yeri geldiğinde böyle küçük bir takım oynamalar yapıp ya da yeri geldiğinde bir konuya çok daha ağırlık verip diğerini ya arkadaşlar buna bakarsınız demek, şurası esas önemli, burası kaçmasın demek bizim işimiz olmalı ki daha kalıcı olsun. Anayasa meclis soruşturması konusunda açıkça şunu söyler. Meclis soruşturması Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında yapılan soruşturmadan ibarettir der. Yani kim yok? Cumhurbaşkanı yok. Cumhurbaşkanı ile ilgili olan hükümler ise Cumhurbaşkanı cezai sorumluluğu ile ilgili maddenin arasında altında ne yapılmıştır? Verilmiştir. Şimdi anayasa açıkça meclis soruşturması Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlarla ilgili yapılan soruşturmadan ibarettir diyor bir de. Dediği için siz meclis soruşturması kim hakkında olur derse cevabınız ne olacak? Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlarla ilgili olacak. Ama şu anda ben buraya Cumhurbaşkanı da katıyorum. Nedeni arkadaşlar süreç ve sayılar hemen hemen neredeyse aynı. Ezber tekniği bakımından ha bak süreç böyle işliyormuş, sayılar da böyleymiş deyip ne yapın? İçinize sindirin. Zaten soruda geldiğinde, yani sorunun geliş şeklinde baktığınızda da sadece ayırt edici özelliği şu olabilir. O yüzden vurguluyorum ki onun da uyarısını zaten yaptım. Video ders notları kitabınızda da var açıkça. Meclis soruşturması neden ibarettir? Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar hakkındaki soruşturmadan ibarettir. Peki bakalım ne olay? İşte Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakanlar hakkında görevleriyle ilgili bir suçtan dolayı, yani öyle bir iddiayla Ya da Cumhurbaşkanı hakkında suç işlediği iddiasıyla. Orada görev ayrımı yok. Özellikle kaymakamlık için buna, hakimlik için buna dikkat edin. Bir iddia varsa ne yapılacak? Diyorlar ki bak şöyle bir durum var, ne yapalım? İşte meclis soruşturma süreci başlasın. İyi de başlatman için senin daha en başta bunu meclis soruşturma önergesini en az meclis üye tam sayısının salt çoğunluğuyla verebilirsin. Yani kaç lazım? 301 lazım. Yani şunu görün. Mesela şu an konjonktürde de Cumhurbaşkanı meclisin çoğunluğu arkasına aldığında bir bakanın arkasında meclisin çoğunluğu varken Cumhurbaşkanı'ndan dolayı, çünkü esas orada Cumhurbaşkanı biliyorsunuz zaten artık etken yeni hükümet sisteminde. Cumhurbaşkanı yardımcısının arkasında Cumhurbaşkanı varken ve meclis varken sonuçta o zaman meclisin çoğunluğu zaten elinde değilse senin, sen ne yapamazsın bu süreci? Başlatamazsın kolay kolay. Ne yapman lazım? İktidara mensup vekillerden de birilerini alman lazım ki en azından bu yola gidebilirsin. Ama işte bileceğiniz bilgi, meclis soruşturması için ne gerekiyormuş? Meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu gerekiyor. Yani kaç lazım öncelikle? 301 lazım. Cumhurbaşkanı için de bu böyle. Cumhurbaşkanı yardımcısı için de bu böyle. Baktığınızda bakanlar için de bu böyle. Yani nasıl olmuş olabilir? Mesela atıyorum, sallıyorum, Milli Eğitim Bakanı ile ilgili bir takım iddialar çıktı. Çok ağır iddialar çıktı. Cumhurbaşkanı arkasında durmaya çalışıyor. Onu ne yapmadı? Almadı görevinden. Kendisi istifa etmedi falan ama ya vekiller, yani baktığınızda iktidara mensup vekiller dahi muhalefete destek verip de bir anda ne olabilir? Bu 301'i yakalayabilir. Bizi ilgilendiren şey meclis soruşturması için daha en başta böyle bir süreci başlatmak için ne gerekiyormuş arkadaşlar önerge için? 301 tane vekil neyi gerekiyor burada? İmzası gerekiyor ki önerge verilsin. Önerge verildikten sonra görüşme günü ne yapılacak? Belirlenecek ve bir ay içerisinde de görüşülüp karara bağlanacak. Ne karara bağlanacak? Esas işte buraya gelelim şimdi. Ne karara bağlanacak dediğinizde arkadaşlar bağlanacak olan şey şu. Bunun hakkında, bu bakan hakkında, Cumhurbaşkanı yardımcısı hakkında, Cumhurbaşkanı hakkında meclis soruşturmasını başlatıyor muyuz artık? Yani meclis soruşturma komisyonu kurulacak mı? Meclis soruşturması açılacak mı? İşte onun için kaç gerekiyor? Onun için kaç gerekiyor baktığınızda? 5'te 3 gerekiyor. Yani önerge verirken daha en başta 301 meclis soruşturması hadi açılsın demeniz için 5'te 3 yani 360 gerekiyor. Gizli oylamayla gizli oylamayı yapacaklar ve ne lazım meclis soruşturması için? 360 lazım. 360 tane vekil tamam meclis soruşturması açılsın derse artık meclis soruşturması açılacak. Açıldı, oylaması yapıldı. Onu da şimdiden söyleyeyim, birazdan geleceğim ama bu adamı Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı yardımcısının ya da bakanı nereye göndereceksiniz? Yüce Divan'a göndereceksiniz. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yargılayacak. İşte gitsin diyebilmek için, orada hesap versin diyebilmek için kaç lazım? 3'te 2 lazım. Bakın giderek çıta ne yaptı? Arttı. Başladınız 301 ile geldi 360 ile geldi 400'de. Bunların üçü içinde aynı sayılar geçerli. O yüzden ezber tekniği bakımından bu yolu ne yapıyorum? İzliyorum ki bence kesinlikle ama kesinlikle çok daha faydalı oluyor. 301, 360, 400. Yüce Divan'da git hesap ver demek için artık 400 lazım. Meclis soruşturmasını açıp soruşturma komisyonunu başlatmak için 360 lazım. Süreci başlatmak için daha en başta 301 lazım. Şimdi önemli bir şey daha. Eğer ki Cumhurbaşkanı hakkında 360 oyla siz kalkıp da meclis soruşturma sürecini başlatırsanız Cumhurbaşkanı daha da ne yapamaz? Meclis hakkında seçim kararı alamaz. Çünkü işin sonu ne yapıyor? Kötüye gidiyor deyip de kendisi ne yapabilir? Kendini kurtarmak adına hemen bir seçim kararı alabilir. Böylece ne olsun? Meclisin yapısı değişsin, komisyon değişsin gibi. İşte anayasa bunu öngördüğü için dikkat edin. Soruşturma açılmasına karar verilen Cumhurbaşkanı ne yapamaz? Seçim kararı alamaz. Yoksa hakkında önerge verilen değil. Önerge verilmiş olabilir ama meclis ne yapmayabilir? Bunu kabul etmeyebilir. Ama ne zaman ki meclis soruşturması açılmasına karar verildi, daha da artık Cumhurbaşkanı ne yapamayacak? Seçim kararı alamayacak. Şimdi 15 kişilik bir ne kurulacak? Eğer ki 360 sağlanırsa 15 kişilik bir meclis soruşturma komisyonu kurulacak. Komisyon bir rapor hazırlayacak. 2 ay içerisinde yetmedi, bir ay daha ek süre alacak eğer gerekiyorsa. Daha sonrasında rapor genel kurulda görüşülecek. Bunun süreleri var. Oradaki video ders notlarınızdan da bakarsınız. Çok fazla yoğunluk olsun istemiyorum. Ana hattan kopmayın. Aha da daha sonrasında meclis soruşturması açıldı. Daha sonrasında komisyon raporunu hazırladı. Rapor geldi nereye? Meclise ve meclise görüşüldü. Gitsin. Yüce Divan'da hesap versin kararı için kaç gerekiyor dedim size? 400 gerekiyor. Ve tabii ki bu oylamalar nasıl olacak gene? Gizli oylama olacak. Adamı ne yapıyorsun? Yargılamaya gönderiyorsun. Değil mi? Orada yargılamaya gönderiyorsun. Yani burada artık elin nerede olmalı? Vicdanında olmalı. Elinde gerçekten inanıyorsan onu nereye gönder? Yargılanmak üzere gönder. Tabii karar kim verecek? Yargı verecek. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yapacağı yargılamayı 3 ay içerisinde tamamlar. 3 aylık süre yetmezse bir defaya mahsus olmak üzere bir 3 aylık daha ne yapar? Ek süre almış olur. Şuna dikkat edeceksiniz. Yüce Divan'a sevkle beraber Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığı sona ermez. Cumhurbaşkanı yardımcısının bakanın görevi sona ermez. Ne zaman sona erecektir? Kesin hüküm giyerse. Yüce Divan'da tabii kesin hükümden kastım ne? Seçilmeye engel bir suçtan dolayı kesin hüküm giyecek olursa, yani artık yargı evet sen suçlusun diyecek olursa, atıyorum falanca bakan hakkında kalkıp da arkadaş sen hakikaten rüşvet almışsın, yüz kızar suç işlemişsin, aa da bu da seçilmeye engel dediği anda o kesin hüküm çıktığında ne olacak artık? Ne olacak? O bakanın bakanlığı sona ermiş olacak. Tamam. Ve bakın tıpkı dokunulmazlıkta olduğu gibi siyasi parti grupları ne yapamazlar? Meclis soruşturması ile ilgili görüşme yapamazlar. Karar Alamazlar. Zaten bir taraftan gizli oylama derken bunların grup kararı falan alması zaten bakın mantığa da ne? Aykırı olmuş olacak. Tekrar ediyorum. Meclis soruşturması esasen Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve bakanlar hakkında verilen soruşturmadan, yapılan soruşturmadan ibarettir. Ama çalışmak bakımından bunu böyle alın. Önemli noktaları alın. Şu video bittiğinde arkadaş yazılı soru neymiş? Ha, Cumhurbaşkanı Yardımcısı bakanlar süre ne kadarmış? 15. Genel görüşmeler ne yapıyorlar? İşte genel olarak gidip görüşüyorlar, işte toplu bir şey çıkmıyor ama kim var deyin ki iç tüzük müdür ekstradan baktığınızda 20 milletvekili veya siyasi parti grupları. Meclis araştırması belli bir konuyu ne yapıyorlarmış? Araştırıyorlarmış. Sayı bakımından 20 milletvekili gene siyasi parti grupları. Meclis soruşturmasına geldiğinde ilk önce ne yapacağım bir? Ne yapacağım ben bir? Söyleyin ne yapacağım bir? Önce önerge vereceğim. Bu önergeyi vermek için kaç lazım? Kaç lazım? Söyle bakayım oradan. Kaç lazımmış? 301 lazım. Önergeyi verdim. Tamam, geldi mecliste. Daha sonrasında meclis soruşturması açılsın mı açılmasın mı? Kaç lazım? Söyle. 360 lazım. Onu yaptık. Soruşturma süreci işledi. Komisyon oluştu. Kaç kişiden? 15 kişiden. Komisyonları falan kurduk. Sonrasında gitsin Yüce Divan'da hesap versin diye göndereceksem kaç lazımmış? Kaç lazım? 400 lazım. Bu şekilde çok daha rahat ne yapacaksınızdır? Ezberleyeceksinizdir. Şüpheniz olmasın.